Merhabalar. Android televizyonlarda hafıza arttırımını anlatacağız bu videomuzda. Hafızasına bir bakalım. Depolama alanına girdik. 12 GB'lık bir alana sahip televizyonumuz. İçerisine girdik. Ve kullanılabilir 9.9 GB'lık bir alanımız var. Bu alan belki şimdilik yeterli olabilir. Fakat zamanla program yükledikçe, uygulama yükledikçe yetersiz olduğunu göreceksiniz. Bu hafızamızı arttırmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir tane flash bellek takıyoruz ya da hard disk olabilir. İçerisine giriyoruz. Girdikten sonra bize iki tane komut veriyor, öneriyor. Kaldırılabilir depolama alanı olarak kur ya da cihaz depolama alanı olarak kur. Buradan eğer kaldırılabilir depolama alanı olarak kurarsak flash bellek, yani içerisindeki hafızayı geçici olarak kullanacağımız anlamına geliyor. Cihaz depolama alanı olarak kurarsak, ki bu örneğimizde öyle yapacağız, mevcut 12 GB'lık hafızamızı arttırabileceğimiz anlamına geliyor. Cihaz depolama alanı olarak kurmak istiyoruz. OK dedik. Karşımıza iptal ve biçimlendir olarak iki seçenek çıktı. Flash belleğimizde biz biçimlendirerek ilerlemek istiyoruz. Biçimlendir dedik. Bu biçimlendirme işlemi flash belleğinizin kapasitesine ve hızına bağlı olarak daha hızlı ya da daha yavaş olacaktır. Karşımıza çıkan ekranda bir seçeneği seçmemizi istiyor. Mevcut hafızasındaki uygulamaları, fotoğrafları, dosyaları dilersek şimdi taşı diyerek taktığımız flash belleğimize taşıyabiliriz. Biçimlendirme işlemi tamamlanıp daha sonra taşı dedikten sonra hafızamızı kontrol edelim. Ayarlar, cihaz tercihleri, depolama. Artık mevcut olan 12 GB'lık hafızamız ek bir 31 GB'lık flash bellek sürücüsüyle arttırıldı. İçerisine girelim. Şu anda hiçbir eylem yapmadığımız için uygulama, ses, fotoğraf gibi bölümler boş. Verileri bir örnekle depolama alanımıza taşıyalım. Şimdi taşı dedim çıkan ekranda. Televizyonumuzun içerisindeki veriler harici taktığımız flash belleğimize taşınıyor. Şimdi taşıdığımız uygulamaların kontrolünü yapalım. Evet, burada uygulamalar bölümü boştu. 352 KB'lık bir uygulama kısa yolları yüklemiş. Netflix, Google Play, TV gibi. Taşıma işlemi gerçekleşti.